How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Samira dün gece sızdırılmış arkadaşlar. PB'den dosya araklamışlar, bir şeyler yapmışlar, nasıl yaptılarsa. Burada kocaman bir uyarı bizi bekliyor. Öncelikle Arel'le bunları yorumlayacağız. Arel'cim hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Abi heyecanlıyım.
<clears throat>
Ben bir kere okudum. Aşırı güçlü. İkinci bir Aphelios vakası bu. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu bildiğin ikinci bir Aphelios vakası. Burada adamlar uyarı geçmiş. Demiş ki PB içeriği arkadaşlar değişmeye müsait bir içerik. Yani biz şu an bunları anlatıyoruz ama çıktığında farklı görürseniz şaşırmayın diyorlar burada. Uyarı bu. Tamam. Geçelim arkadaşlar. Önce bir tipine bakalım, görünüşüne bakalım. Evet. Rambomsu bir şey belli. Silahı var. Silahı zaten elinde, arkada kılıcını görüyorum. Yani silah da kılıç da kullanıyor.
Kanka,
Efendim.
burada lafını böldüm ama ben Illaoi'yi nedense biraz Çar'ı çok benzettim ya. Hani biraz hani tip olarak böyle biraz kalın.
Tip olarak.
Hani ne bileyim Illaoi'ye de benziyor. Hatta Illaoi'nin direniş son kostümüne çok benzettim. Çar'ı ama çok güzel. Vallahi görünüş olarak güzel.
Bakalım. Bakalım. Yani oyun içinde de böyle görünüyormuş arkadaşlar.
Yetenekli.
Kılıç arkamızda gördüğünüz gibi. Şurada silah takma yerleri var. Belinin iki tarafında. Şuradan daha iyi göstereyim. Bu iki silahın birini kullanıyor. Diğerini büyük ihtimal ultisini açtığında çekiyor tahminimce. Valla iki silahı var, bir kılıcı var kanka.
Üç tane silah var.
Yani tamam, 3 tane arkadaşlar saldırabileceği şeyi var. Silahı var. Birisi kılıç, yakından kullanıyor kılıcı.
Aynen.
Anlatacağım zaten hepsini. Şimdi şu S, artık çoğumuz bunu biliyordur. Hepimizin karşısına çıktı bu S'ler. Arkadaşlar oyunda zor bir pozisyonda güzel iş yaptığınızda veya mesela 1v2'de kill aldınız ölmeyiniz veya kombonuzu kusursuz bir şekilde yaptınız. Örnek veriyorum, ben bu ilk çıktığı gün Caitlyn'de EWQ düz vuruşla kill aldım. Direkt kusursuz combo attım yani. Ve bana bu çıktı üstümde. Yani zor bir pozisyonda olmamamıza rağmen 3-4 kişi birini kovalıyorduk. Ben o combo ile kill aldığım için bana yine bu çıktı. Yani oyunda zor veya estetik gözüken şeyler yaptığınızda, öyle diyeyim ben. En güzel öyle anlatırım herhalde.
Aynen.
Bu S harfi üstünüzde beliriyor arkadaşlar. İfade böyle geliyor, yanıyor, gidiyor. Bunu defalarca yaparsanız, kaç defa olduğunu kimse bilmiyor. Defalarca yaparsanız eğer arkadaşlar, Samira'nın bu S logosunu ifade olarak, kalıcı olarak kazanabiliyorsunuz. Evet, bu S odur. Ve ne işe yarayacak? Pasiften başlayalım. 3 tane pasifi var. Aşırı OP bir pasifi var. Başlıyorum anlat. Şimdi gördüğünüz gibi F'den S'ye 6 tane şeyimiz var bizim. Combo sayacımız var artık. Combo göstergemiz var. Arkadaşlar bunlardan her birini atladığımızda bize X kadar hareket hızı veriyor. Yani char koşuyor abi. Char bir güzel koşacak.
Hmm.
Mesela F'den E'ye geçtim. Ufacık bir combo yaptım. E'den C'ye geçtim. C'den B'ye geçtim. Bana vereceği hareket hızını bir hayal etsenize. Bir fight'ta bunları bir yaptım, nasıl koşarım ben o fight?
Abi.
Güzelmiş ya. Bu Lilia gibi de bir mobil de karakter olacak.
Koşacak. Aynen koşacak çünkü burada öyle yazıyor kanka.
Aynen mobil.
Ama tabii değişebilir.
Aynen. Aynen.
İkinci pasif özelliği. Samira yakından vurursa arkadaşlar X büyü hasarı vuruyor. Değişken olarak. X büyü hasarı vuruyor. Ve bu rakibin canının eksik, yani rakibin eksik canına bağlı olarak vuruyor bunu.
O da.
Kai'Sa'nın pasifi gibi. Kai'Sa'nın pasifi de aynı şekilde. Ve 4 tane vurduk. 5.yi patlatırken ilave büyü hasarı vuruyor ve rakibin eksik canına bağlı vuruyor. Aynen bu. Aynısı.
Hmm.
Yani bu da şey demek oluyor. Bu çara acaba Guinsoo ve Nashor yakışır mı? Bunu düşünüyorum. Benim öneri 2 tane build'im var. Bir de combo var arkadaşlar tahmini. Onları en son bahsedeceğim sizlere. Bir de tam burada bölüyorum çünkü çok önemli. Twitch'te yayınlara başladık. Hepinizi bekliyorum. Öğretici ADC yayınlarımız arkadaşlar. West'te de lig kasmaya başlayacağız. Gelmek için açıklama kısmındaki linke mutlaka tıklayın. Devam ediyorum şimdi. Samira'nın arkadaşlar bu üçüncü pasif en OP'si. Bak en OP'si ve gözümde direkt Leona canlanıyor bunu görünce. Samira'nın atakları arkadaşlar. Takım arkadaşlarınız tarafından kitle kontrole uğratılmış rakiplere yarım saniye havaya kaldırma uyguluyor. Burada bitti mi?
Havaya kaldırma mı?
Evet, burada bitti mi?
Uy.
Bak burada bitti mi? Bitmedi. 6 farklı atak yapıyor. Havaya kaldırdıklarına büyük ihtimal. Ve Samira atak menzilinin biraz dışındaysa eğer dash atıyor. İleri doğru atılıyor. Yani menzil dışındaysa bu hedef. Yani ben çok uzaktayım. Sen Leona ultisi attın. Ben dashliyorum. Adama atlıyorum kanka.
Stunlandı. Bu çarpması mı gerekiyor acaba yoksa nasıl bir şey olacak? Onu kestiremedim.
Kanka onu bilmiyorum.
Bu 0.5'i nasıl uygulayacağız?
Onu ben de bilmiyorum.
İşte o. Onu göreceğiz ama. <chuckles> Bir açıktan.
Onu göreceğiz. PB'de yaşayıp göreceğiz bunu. Ve arkadaşlar atılma menzili 800 ünite.
Aynen.
Yani bu ne demek? Caitlyn'in 650 menzili var. Bombardıman topu alan bir Caitlyn'in bir vuruşluk 800 menzili oluyor. Bir vuruşluk. O kadar uzaktan rakibin üstüne atlayabiliyorum.
Oo, çok yüksek. 800 menzile mi atlayabiliyorum? Yok artık.
Dash range 800 unit yazıyor kanka.
Abi Yone ultisi gibi ya.
Bak.
Pasifi yerine koymuş. Yone ultisini kaçmak için kullanıyorsun ya.
İşte bunun acaba bekleme süresi de var mı?
<chuckles>
Çünkü şöyle düşün. Çok uzaktayım. Ama mesafeyi kapattım, birine vurdum. Arkadaşım orada CC attı. Tak oraya uçtum, bir tane ona vurdum. Tak. Ama E'miz de çok güzel dash yeteneği. E'mize gelince bunu anlarız.
Ama ay, bence kanka bu pasif ya. Bekleme süresi şu an gözükmüyor. Yani şu an yok diyor Riot sana ama bunu ayarlarlar bence.
Bunu bir denge, böyle bir şeyse dengelerler. Ama burada yazan bu. Yalan yok yani.
Aynen.
Şimdi Q'muz arkadaşlar.
Aynen.
Samira bir atış yapıyor. Fiziksel hasardan vuruyor. Çarptığı ilk hedefe tutuyor. Tamam. Ezreal'ın Q'su gibi düşünün. Eğer ki yakından vurursa ateş etmek yerine, silahla sıkmak yerine kılıçla vuruyor. Ve yine fiziksel hasar veriyor.
Hmm.
Ve yani o ayrıca diyor kritik de vurup %25 bonus demiş de atabiliyor diyor. Büyük ihtimal bu yakından vurursa olacak bir olay.
Bence her ikisi için de geçerlidir bu.
Ha, ikisi için de olabilir. Aynen, ikisi için de olabilir.
Her ikisinde de geçerlidir bu. Çünkü hani şey demiyor, yakından %25 yazar yok.
Aynen. Tamam. İkisi için de geçerli olabilir. Eğer ki diyor Wild Rush sırasında, yani E yeteneğini kullanırken bunu atarsa diyor, yoldaki herkese vuruyor.
O ne demek ya?
Göreceksin.
Kombosu.
Bekle.
<chuckles> O ne demek öyle?
Bekle. W'su kanka, Jax'ın E'sini hayal et. Düz vuruş yemiyor değil mi?
Evet. Evet.
Ama yetenek yiyor. Lux Q atsa yer Jax E'si açıkken.
Yani.
Yasuo'nun W'sunu hayal et. Yasuo'nun W'su yetenek de yemiyor, düz vuruş da yemiyor. Yani ben Jax'in E'sini atınca Yasuo'nun W'sunu da kazanmış olacağım. Yani düz vuruş yemeyeceğim, yetenek de yemeyeceğim.
Bir dakika.
Evet ve bunu koşarak atacağım büyük ihtimal.
Ne demek?
Yani hareket halinde kullanabileceğim.
Kaç saniye bunun süresi?
Kanka 21 saniyelik.
Bir saniye mi?
Ama bir saniye bile ne hayatlar kurtarır.
Şey gibi bu değil mi? Hani atıyorum tepki gösterme süresi. Mesela atıyorum Rengar üstüne atlıyor. Rengar atlarken W Aa, Rengar'dan tek yemeyen ADC.
Bu yetenek çok güçlü arkadaşlar. Bir saniye dediğim gibi. Hani nasıl anlatayım size mesela? Arkadaşınız base atıyor. Jinx ultiyi yolladı gördünüz. Geç önüne, aç bunu, bir saniye yaşat, tamam bitti. İçeride ikiniz de hasar yemiyorsunuz abi.
Abi çok OP.
Burada yazana göre. Muazzam bir şey.
Zaten yeteneğin ne kadar güzel olduğu bekleme süresinden belli oluyor yani.
Tabi bekleme süresi 28,5 saniye ilk seviyede.
28 nokta.
Thresh hook'u yemeye son. Nautilus yemeye son. Artık Yasuo hortumu da yemeyeceksiniz. Lux'ın Q'sunu da yemeyeceksiniz. Caitlyn ultisini de yemeyeceksiniz. Ama bir saniye. Yani düzgün zamanlayıp açacaksınız. Bunun çok failleyen olur büyük ihtimal. Erkenden açar, bitince ölür falan. ES.
Aynen.
Bak bu çok güzel bir yetenek kanka. Aşırı güçlü bir yetenek bu.
Ne bu?
Samira rakibe veya kendi takım arkadaşlarının üstüne atlıyor. Veya yanına atlıyor artık. Atlama yeteneği bu.
Ha, Qiyana E'si. <chuckles> Qiyana'nın E'si.
Değil. Katarina'nın E'si bu.
Ha, bir anda ışınlanarak mı atlıyor?
Evet, tak diye atlıyor. Ama tahminimce atılarak da gidebilir. Yavaşça da gidebilir. Onu bilmiyorum.
Bence kanka bak yeteneğin resminden de hani bence atılarak hani bir anda böyle gidiyor.
Arkadaşlar ya atılacak ya da böyle Qiyana gibi kayarak gidecek. Ama kayarak gitmesi daha muhtemel. Neden söylüyorum? Çünkü hatırlayın. E atarken Q atabiliyoruz. EQ atarsam yol üzerindeki herkes Q'nun hasarını yiyor.
Yani.
Basit bir combo.
Yani o zaman kanka büyük ihtimalle atılma yeteneği olacak.
Yavaşça kayarak veya bir şekilde atlayacak onların üstüne.
Aynen yavaşça kayarak.
Yani böyle tak diye ışınlanmayacak diye tahmin ediyorum ama ikisi de olabilir. Artık yaşayıp göreceğiz bunu da yine. Çıktığı zaman zaten direkt PB'deyiz. Bu arada şampiyonun çıkış tarihi de 16 Eylül olarak sızdırıldı. Ne kadar doğru bilmiyorum. 16 Eylül şampiyonun çıkış tarihiymiş. Şimdi E'miz bu atılma yeteneği arkadaşlar. Kill alırsak sıfırlanıyor. Mis gibi. Kill al sıfırlansın.
Oo.
Ama şöyle bir olay var. Burada sadece kill alırsan diyor. Düşün. Araya girdim. Takım arkadaşım kill'i çaldı. Ben orada kalacak mıyım?
Asistte de sıfırlanıyor mu?
Bak ben şey de düşünüyorum acaba. Ha, yo, asist değil de şimdi kill aldın ya.
Evet.
E ile kill almana gerek yok değil mi? Herhangi bir şeyle kill aldın, E sıfırlandı.
Yok yok. Yok, herhangi bir kill. Rakibi herhangi bir şekilde öldürmek.
Okey.
Ama Tristana gibi olsa çok daha güzel olmaz mıydı? Asist almak da bunu sıfırlasa. Ama çok da OP olurdu.
Kanka ya ama çok OP oluyor. O da çok OP.
Bilmiyoruz. Bunu da çıkınca göreceğiz artık arkadaşlar.
<chuckles>
Ultimiz aşırı güçlü bir şey. Ve 3 saniye bekleme süresi yazıyor burada. Ama ona aldanmayın. Büyük ihtimal bir fight'te 2 defa ulti kullanabilecek Samira. Öncelikle bundan bahsedeyim size. Samira sadece S'e ulaştığı zaman ulti kullanabiliyor. Yani kombosunu S yapabildiği zaman ulti kullanabiliyor. Samira ne yapıyor şimdi anlatıyorum. Yani manyak bir şey ve ölümün dansı eşyası şu an gözünüzde canlansın. Hepinizin canlansın. Samira silahlarıyla etrafa sıkmaya başlıyor. Şöyle düşünün. Katarina ultisi menziline ortada Miss Fortune var. Tüm yuvarlığa ulti atıyor Miss Fortune. Öyle hayal edin. 2 saniyede kanka, 2 saniyede 10 defa sıkıyor.
Nasıl bir hayal ya? <chuckles>
Her vuruş fiziksel hasar veriyor. Ve can çalma uyguluyor.
Abi tek ultiyle canı full.
Ve daha dur, daha dur. Her vuruş kritik vurabiliyor.
Hmm.
Yani bu ulti şey olmuş Riot.
Ya,
Ondan da koyam. Azıcık da şundan ekleyem. Hadi bir de ölümün dansı olsun. %100 de kritik atsınlar. Ölmesinler.
İnşallah her mermi 10 vuruyordur. <chuckles> Temennim şu an hiç vurmasın.
Kanka onu bilmiyoruz.
<chuckles> Bu ulti ne abi? <chuckles> Şey olsun ben.
Onu bilmiyoruz artık. Ya Char çok güçlü.
Abi bayağı güçlü.
Bu Char'da iki tane muhtemel build olacak arkadaşlar. İki tane. Bir tanesi benim tahminim o yönde. Pasifimiz ve kılıcı vurarak sayıyorum bunu ben. Kai'Sa tarzı build olacak be. Maneveren, Guinsoo, Nashor, ondan sonra Runaan Ebedi ile bitirirler büyük ihtimal bu build'i. Bir de ayakkabı alırlar. İkinci seçenekte arkadaşlar direkt %100 crit build'imiz. Yani ebedi kılıç, Runaan, can biçen, fırtına biçen, ayakkabı, ölümün dansı. Bu da ikinci seçenek. Büyük ihtimal ikinci seçeneğin oynanma ihtimali daha yüksek. Ve o tarz bir build kasıldığında bu şampiyonun öleceğini düşünmüyorum. Tam tersine araya girip herkesi doğrayacak. AD Katarina bu ya.
Ben şey de düşündüm yalnız Adro, hani şimdi çok güzel kritik vuruyor, kritik eşyada kasılıyor ama acaba araya böyle bir zırh deşme eşyalarıyla hani böyle Draktharr böyle düşünsene zaten karakter fazla güçlü atlama yetenekleri var.
Deneceğiz kanka. Her şeyin deneyeceğiz. Çıksın her build'in deneyeceğiz.
Ha, Draktharr'la <chuckles> bir anda düşünsene Draktharr çıkıyor bir vuruyor ama. <chuckles> Çok OP bir şey. Şu an kestiremiyorsun. Bir sürü build çıkabilirsin buna.
Vallahi ama tahminim var arkadaşlar. Büyük ihtimal S için kazanmamız gereken bir combo var aklımda. Bu arada düz vuruşlarımız da combo stacklerini dolduruyor. Yeteneklerimizi de dolduruyor arkadaşlar. Önceki vuruşunuz diyor bak ama. Önceki vuruş çok önemli arkadaşlar. Yani şöyle olacak olay. Tahminimce. Düz vuruş E.
Düz vuruş W, düz vuruş Q. Araya hep düz vuruş sıkıştıracağız. Çünkü düz vuruşta komboyu tetikliyor. Hatta şöyle anlatayım bak.
Ama EQ de yapabiliriz.
Kanka ilk düz vuruş F olacak. E'yi atınca E olacak. Sonraki düz vuruş C olacak. Bak nasıl gidiyor. W'yi açacak B olacak. Düz vuruş atacak A olacak. Q'yu açacak S olacak. Bak. Söylediğim komboya bak. Tüm harfleri karşılıyor.
Ya da şey de yapabilirsin. E ile atlayacaksın. EQ kombosu var ya bunun. Hızlı bir EQ atacaksın. Ama o sırada işte bir tane eksik oluyor.
İşte düz vuruş sıkıştırman lazım.
Bir tane daha normal
Çünkü ama iki tane düz vuruş yapınca acaba combo yine doluyor mu? Onu da bilmiyoruz tabi. Ama benim tahminimdeki combo ve tahminimdeki gösterge doldurma olayı doğruysa tekrar söylüyorum. Önce düz vuruş atacağız F. E atacağız E olacak. Ondan sonra düz vuruş atacağız C olacak. W'yi açacağız B olacak. Tekrar düz vuruş atacağız A olacak. En son Q'yu atacağız S olacak. Ve bunu hızlıca yapmamız lazım. Yani saldırı hızı.
Sonra da ulti atacağız zaten.
Saldırı hızı çok lazım kanka bu arada. Saldırı hızı aşırı lazım.
Ya şimdi bir de animasyon iptalleri de var mı içerinin? O da önemli.
Vardır, vardır. Evet bak bak bak.
Bir sürü çünkü
E'si kanka kayarak gidiyor. E'sinin hani şu anda logosunu bulduk arkadaşlar bakın. E'si kayarak gidiyor bu arada. Atılarak gitmiyor. Bu buradan belli zaten. Bakın aşağı doğru böyle kaymış çar. Güzel. W'su evet bir şeyi döndürüyor. Buradan anlayacağımız üzere. Q'sunda bir silah bir kılıç var. İkisiyle de atabiliyor. Ultimiz sönük ama dediğim gibi S'e ulaşacağında renklenecektir bu. Vallahi çok güçlü buldum. Hemen Samira'nın kostümünü de inceleyelim arkadaşlar.
yani
Psy Ops etkinliğinden bir kostüm. Yani zihin harekatçısı Samira olarak çıkacak. Konsept yakışmış ama kostüm çok hoşuma gitti yükleme ekrana.
çok güzel bir
Burada da yine silahlarının işte değişmiş hallerini ve oyun içindeki halini görüyoruz. Büyük ihtimal renk paketleri de olacaktır zaten. Vallahi gayet güzel gözüküyor.
Yani eğer bu haliyle çıkarırlarsa ki zaten daha hasarlar da daha belli değil.
Bu çok nerf yiyecek.
X işte bilmem ne hasar diyor. X büyü hasarı diyor. Yani o X'ler de dolacak.
Aynen.
İşte bir bakalım.
PB'ye gelsin deneyelim kanka.
Ya bunu büyük ihtimalle Leona tarzı. Çünkü stun etkileriyle çalışıyor ya.
Aynen.
Ha bir de şöyle.
Leona ve Naut.
Eğer bekleme süresi yoksa düşünsene EM'i çalıştırdın. Ben Leona Q attım yine çalıştırdın. Ulti attım yine çalıştırdın. Hani <laughs> nasıl bir pasif onu daha çözemedik ama hadi oyuna gelsin.
Pasifi çözemedik. Hayırlısı olsun. Arkadaşlar Samira'yı inceledik. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın. Hoşça kalın. PB'ye geldiği an bunu deniyorum. Seviliyorsunuz.
Let the darkness take control.